Dünyada ve Türkiye'de nöropazarlama araştırmaları hem bilimsel açıdan hem de ticari açıdan oldukça hızlı bir şekilde ilerlemekte. Ve Türkiye'de son 2-3 seneden beri, yani 2011 yılından beri ciddi sayıda reklam, ambalaj çalışmaları ya da marka çalışmaları nöropazarlama yöntemleri kullanılarak yapılıyor. Dünyada çok fazla, mesela bundan 2-3 ay önce, yani 2014 yılının Şubat ayında diyebiliriz. Dünya Nöromarketing Örgütü'nün, Nöropazarlama Örgütü'nün bir konferansı vardı New York'ta. Dünyanın birçok farklı yerinden nörobilimciler gelerek nörobilimle pazarlamanın bu buluştuğu noktada nasıl katkı verdiklerini ve şirketlerin bundan nasıl faydalandıklarını bilimsel açıdan çok net bir şekilde ifade ettiler. Ve biz de hem ThinkNeuro olarak hem de Yener Girişken olarak hem akademik çalışmalarla hem de ticari çalışmalarla bu gelişime katkı vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de EEG yöntemi çok sık kullanılıyor. Bunun yanında fNIRS yöntemi kullanılmaya başlandı. Aynı zamanda eye tracking çalışmaları çok sıklıkla yapılıyor. Yani hızlı bir şekilde algı araştırmalarında geleneksel araştırmaların yerine ve bazı geleneksel araştırmaları da beraberinde kullanarak nöropazarlama oldukça, oldukça hızlı bir şekilde yaygınlaşıyor ve büyüyor.